birazdan nasıl yapılır der. Görme bozukluğu olan herkes gözlük takabilir fakat birçok durumda daha az dikkat çeken bir alternatifi vardır. Kontak lensler görme kusurlarını lens takan kişinin hiçbir kimse tarafından lens taktığını fark etmeden giderir. Birazdan nasıl yapılır der. Nasıl yapılır? tekrar hoş geldiniz. Ekmeğin nasıl yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Ama önce... Kontak lensler. Görme bozukluğu olan herkes gözlük takabilir. Fakat birçok durumda daha az dikkat çeken bir alternatifi vardır. O da kontak lenslerdir. Bu minicik optik aletlerin yapımında nelere ihtiyaç olduğu gerçekten de göz alıcıdır. Kontak lensler bir asra aşkın bir süredir vardır. Başlangıçta tamamen sert olan bu aletler artık gaz geçirgenli ve jelatin kadar esnektirler. Bu küçük polima diskler çeşitli renklerde polimer kontak lensler yapmakta kullanılır. Burada hastanın göz testinin lenslerin yapımında gerekli olduğunu görüyoruz. Süreç veri işlem kontrolü şekillendirme işlemiyle başlar. Veri dijital bir torna tezgahını kontrol eden bilgisayar tarafından sağlanır. İşe lenslerin iç taraflarına kavimli şekil vermekle başlanır. Dakikada 6000 devir yapan bu dijital tezgah bir sanayi elmasıyla donatılmıştır. Bu elmas korneaya dokunan bölümü iç kısmı şekillendirir. Bu kısımda hiçbir türlü aşınma ve kusur olmamalı. Çok mükemmel bir macunla cilalanmalı alama can alıcı bir adımdır çünkü mükemmel konforu ve üstün görme kabiliyetini sağlar. Bir teknisyen son derece hassas bir ölçme aletiyle lensin kalınlığını ölçer. Şimdi de göz kapaklarına temas eden yüzeye şekil verirler. Lens özel sıcak bir balmumu ile yapıştırılır. Tüm işlemler tamamlandığında balmumu bir ultrason aletiyle çıkarılacaktır. Bal Mumu istenilen şekle saniyeler içinde gelir. Lensin rahat olup olmadığı kalınlığıyla da ilgilidir. Yeterli sağlamlık korunurken mümkün olduğu kadar da ince olmalıdır. şey lensin dış çapını şekillendirme ile başlanır. Bu sadece birkaç saniye sürer. Şimdi lensin dış yüzeyini cilalarlar. Cilalama işlemi macun, biraz yağ ve küçük bir polyester pamuk yardımıyla yüksek hızda yapılır. Bu alet birçok lensi aynı anda cilalar. Sonra bir teknisyen lenslerin kenarlarını cilalar. Ardından polimer esnek olabilmesi için suyla nemlendirilir. Lensler, dengelenmiş bir tuz çözeltisinin içinde 24 saat bekletilir. Lensler sıvıya doyar ve arzu edilen ölçülere ulaşır. Bu optik topograf renk dağılımı vasıtasıyla mükemmel görüşten emin olmak için lensin içindeki optik gücün tam olup olmadığını kontrol etmek için kullanılır. Şimdi başka bir test işlemine devam ediyoruz. Yumuşak kırılgan lensler her zaman çok dikkatli bir şekilde elde tutulmalı. İleri odaklanma ölçüsü denilen bu ünite. Lenslerin optik kusursuzluğunu sağlayan bir alettir. Artık lensler bitirilmiş ve de temizlenmiştir. Ve bir kapta tuz çözeltisinin içinde saklanır. Gözlükçülerde bulduğumuz bu küçük kaplar silikon tıpa ve alüminyumla mükemmel bir şekilde korunur. Bu kaplar sterilize aleti içerisinde 121 santigrat derecede bir buçuk saat boyunca bekletilmek üzere yerleştirilir. Eğer açılmazlarsa 7 yıla kadar steril olarak kalabilir içindekiler. Lens üretimi 14 adımda oluyor. Eğer uzunca süren suyla nemleme işini bu sürece dahil etmezsek lens üretimi için sadece 15 dakika yeterlidir günde tümü bu minicik renkli disklerden yapılan yaklaşık 1000 kontakt lens üretilebilir.